Bugün sizinle Stick War Legacy oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar hemen yeni gelen misyonları oynayacağız. O zaman da video atmıyorum. Bildiğiniz üzere okullar başladı. Hatta özel okullular daha erken başlamıştır. Bizim önceki okulumuzda okullar daha erken başlamıştı. 14 Ağustos'ta falan başlamıştı. O kadar da değildir de yakındı. Bir saniye arkadaşlar. Neredeydi şarkılar? Tamam. Hemen bakalım arkadaşlar yeni misyonlarımız neymiş. 3 vampir kostümlü adam varmış. Sonra Giant'tan bir şey bahsediyor ama anlamadım onu. Giant'ı kontrol edemiyorsunuz diyor. Okey kanka. Hemen ben şarkı açayım şuradan. Allah. Biraz fazla gittim. Tamam, başlıyoruz.
The street lights lit this town like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.
Bu arada arkadaşlar şarkıyı bölüyorum, kusura bakmayın. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu arada Stick War Legacy'de yeni misyon geldi diye açılmayan olabilir. Ben de bunu yaşadım arkadaşlar. Stick War Legacy'ye güncelleme geldi, bilginiz olsun. Yani eğer yeni gelen misyonu göremeyen varsa söyleyeyim.
Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't Turn back now. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.
Beyler unutmadan şunu söyleyeyim. Şey ne? Hemen boşver ya. Arkadaşlar geri geldim. Buraları zorda falan çekme bölümü çeker miyim? Hadi lan bunu sizin hattınıza hard'da oynuyorum arkadaşlar. Normalde hep ben normalde oynuyorum çünkü zorlanıyorum. Gün doğarken ne? Bir şey vereceksin değil mi yardım olarak? Yani vereceksin değil mi? O kadar da rahmetsiz değilsindir. Bu mu? Gerçekten bir tane merik mi veriyorsun? Orada görmüyor mu lan? Adam hızlı geliyor mu? Yok. Çok güzel. Ha, perfect bir şey. Nasıl anlatayım? 7 8. Onu başka bir şey vermeyeceğim ya. Belki saldırıda bir şeyler verebilir.
Minik minik minik. Lan. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki sen noobsun diyeceksiniz. Niye? Çünkü adam basma. Yine bana bunların geleceğini söylemedi ki. Benim suçum arkadaşlar. Bir zahmet. Ben niye vermiştim lan? Madenciye verdim sadece. Mary'miz vardı, o da gitti. Ama şimdi Mary'in saldıran halini çağırıyoruz. Yine para lazım ya. İki tane alalım yine. Ve şarkı açalım. Tamam. Tezin de var ya. Allah cezanızı versin. Bu kadar da çok gerilmez.
Beyler bu adamın bir şey vereceği yok. Valla bizim bu asıl bilgede de var ya, rahmetsiz çıktı. Ben bu orduyu bir melekle nasıl temizleyeyim? Biri söylesin de akıllanalım. Bayıltmayın bizi, bayıltmayın. Şu milyonları bayıltın. Zaten oğlum lan kazanabiliriz de. Kazanabiliriz de kaybedebiliriz de. Kazandık. Nasıl oluyor? Beyler mucizeyi başardık. Hemen şuradan müzik açalım o zaman. Oğlum daha müziğe ne gerek var ki? Neyse müzik bitsin. Abi ne yapalım ya? Zombi moduna acaba yeni bir şey gelmiş midir bilmiyorum ki. Beyler hiçbir şey yok. Beyler o zaman ne yapalım? Bu video buraya kadar olmasın. Ya olsun. Yapacak bir şey yok. Görüşürüz. Bay bay.